Evet, inşaat alanındayız şu anda. Çekim başladı. Yine Şam sitesi.
Anlamıyor.
Evet.
Silikonlayacağım işte. Silikon nerede?
Şöyle.
Silikon tabancası. Silikon.
Ustalarımız Niyazi Usta ve Adem Usta.
He? Dün, dün şeyde olması lazım.
Çelik konstrüksiyon pergole işleri itina ile yapılır.
Şeyde olması lazım ablam.
Shingle'larımız
Adem silikonladı ya oraları.
karşı tarafta şu anda e, iskelet, balkon iskeleti görünmekte.
Yap.
Çekim yapıyorum, gidelim şimdi.
Şeyde olması lazım.
İnşaatçılarımız e, Ahmet ustamız
Silikon tabancasını hemen getireyim.
Tamam, oynamayayım ben ya, arkaya
şu anda
Silikon, ha oradan da
gidiyorum.
görüntüdeki.
silikon alayım.
Dayım, dayım istemiyor beni.
Önleri bitmiş.
Ha?
Önler bitmiş.
Önleri bitirdim abla.
Ha?
Şimdi o tarafa gidiyorum.
Süper.
Ölürsem hakkını helal et.
Ya tövbe neuzubillah.
Ustalarımız hem esprilidir hem özverilidir. Allah göstermesin. Kolay gelsin ustacığım.
Sağ ol, sağ ol.